Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamda ne var çekiyoruz. Buradan başlayacağız ilk önce. Kamera gel buraya. Şimdi burada işte yabancı yani Rusça falan kitaplar var. Şimdi burada e, anneannem bunu yurt dışından Rusya'dan getirmişti. Böyle bir araba. Burada yine Rusça kitaplar var. Burada benim işte iPad'in kutusu geldiğinde kılıfı. Bu yırtıldı. Ee, bunlar işte Nerf falan. Burada bu yıl başında annem hediye etmişti ablamla. Burada işte e, Galatasaray şeyi, neydi, kalemliği. Bu da aynısı. Bu kulaklık ama küçüldü neredeyse. Bu da şey Kinder var ya, onlardan çıktı galiba hatırladığıma göre. Burada örümcek adam işte. <laughs> Burada kitaplar Türkçe. Bazıları da İngilizce falan. Burada benim kitaplarım Ronaldo, Mbappe falan var, Messi. Burada işte bir tane eski araba, eskiden olanlar. Yani şimdi de var da az. Bu da kitap, ay kitap demişim. Telefon için e, koyma yeri. Bu kumbara. Burada Ronaldo posteri var. Burada oyunlar var. Bir de e, arkada örümcek adam resmi, onu ablamla yapmıştık. Burada işte benim dolabımda futbol posterleri falan var. E, yukarıda bazen ay bazı oyunlar var. Yukarı göster bu oyunları. Yukarıda oyunlar var. Burada güzel mi güzel boncuğumuz var. <laughs> Yatıyor. Evet. Burada yatağım var. Aslında burada işte benim yastığım falan ama ben başka yerde uyuyorum. Burası sıcak diye. Burada madalyalarım. Futboldan kalma. Burada işte benim küçüklük fotoğraflarım. iki yıl önceki falan fotoğraflarım var. Burada işte oyuncaklarım. Bu ne? İşte eskiden almıştı bunları. Mesela bunu doğum günümde kuzenim hediye etmişti. Bu işte bunlar McDonald's'tan mesela. Ee, şey oyuncak bazen oluyor ya. Burada matruşka var. Burada eskiden Kapadokya bu. Evet, burası Kapadokya. Eskiden galiba böyle. Bu da e, bu bazen marketlerde satılıyor. İçinden çıkıyor. Bu da uyuyunca taktığımız bant. Bu jet ski bu pandaya ait. Panda sürüyor o jet ski'ye. Şimdi burada işte ablamdan kalan masa var. Burada arı.
Burada e, anneler günü için anneme, ay, e, öğretmen bize anne şeyi vermişti. Şiir gibi. Burada e, yani okul için ders programıydı. Bu da e, tableti aldığımızda yanında verilen e, şey, yapıştırma şeyi.
Sticker.
Evet, sticker. Bir de burada da iki bin yirmi beşin takvimi var. Ve bu kadar. Evet, burada Ake, hoş geldin Akel yazıyor arkadaşlar. Şimdi burada işte kıyafetlerimiz var. Kıyafetlerim, mayolar falan. Bir de bu var. Bu da işte şu madalyalardan kalan belge. Tamam. Bu da koyalım. Bu da ablamın gitarı falan. Çember. Ve arkadaşlar oda tanıtımımız bitti. Şimdi en önemli yere geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani evet arkadaşlar, görüşürüz.
Ding dong.
Sizi çok seviyorum.